Fırında somon yaparak mı yetiştiremediniz bunu?
Fırında somon değil.
Serkan Bey.
İkisini birleştirip fırına koydum.
Ama sonra fırına koydum dedi.
Tabii en son fırına koydum.
Yani fırın bile sizden daha çok çalışmış o zaman.
Siz gerçekten iyi oynadınız ama biliyor musunuz bu oynayışlarınız ekrana yansıyor. Dikkatli olun. Ya ben boşuna uğraşmışım ya.
Niye?
Pirinçli çorbayla mı?
Bu ne ya?
Ah, ben burada çok kıskançlık ve kinaye görüyorum.
Ben 42 yaşındaki bir kadını mı kıskanacağım?
Evet, benim tecrübelerimi, bilgimi ve hayatımı kıskanıyor olabilir misiniz?
Buyur.
Öğretmenliğinizi burada yaparak göstermeyin.
Ben insanlarda şey anlayabiliyorum.
Ne?
Suçlu, hatalı, haksız insan kendini bastırmak adına yüksek sesler çıkartabilir.
Hı.
En azından pişmiş bir yemek yiyorum. Bununla da mutluyum.
Beğendin yani.
Beğendim.
Sizi mutlu ettiysek ne
Afiyet olsun.
Biz
Ne mutlu bize.
mutlu bizlere.
sıra sıra hep birlikte Neşe Hanım neler yiyor, neler yemiyor. Biz sizi memnun etmek için burada heder olduk. Ben üçüncü gün yediğim en iyi ana yemek.
Ah!
Benim ana yemeğimden daha mı güzel?
İkimize de ana yemek dendiği için senden özür diliyorum der önünde senin ana yemeğin.
Aa!
Aa, gerçekten Kids Club'da gibiyim.
Ay ne güzel. Git.
Kids Club'a beni bırakmış, ailem içeride eğleniyorlar. Ben burada rulo salatalıklar, paskalya yumurtaları.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın TV8'de.